Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Koca bebekten kaçış.
<laughs> Koca bebekten kaçış oynuyoruz.
<laughs>
Bu bölümde kocaman bir o kadar da çirkin bir bebek bizleri kovalayacak. Ertuğrul'la o bebekten kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Sence kaçabilecek miyiz?
O banki yavaş hareket ediyorsa biz kaçarız. Hızlı hareket ediyorsa yakalanırız.
Ertuğrul'un teorisi de bu yöndeydi. Eğer videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız hadi şimdi videoya geçelim. Oyunumuza girdik. Burada böyle bir kreş odası gibi bir yerde başlıyoruz. Ertuğrul bak, yanmamamız lazım. Yanmayacağız, anlıyor musun? Butona bastığımız zaman kapı açılıyor. Sen de bas, herkes kendi kapısını kendisi açıyor. Gel. Bakalım Ertuğrul obby oyunlarında nasılmış? Sen buraları yapabilir misin?
Yapamam.
Ya yapamam deme, her şeyde yapamam diyorsun Ertuğrul. <laughs> Gerçekten yapamıyorsun.
Oğlum beni düşürdün. Beni düşürdünüz ve ben şimdi buraya nasıl zıplayacağım?
Zıplarsın, zıpladın geldin buraya. Gel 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 gel. Adamsın. Hadi devam devam devam. Bak düşme. Düşersen zaman kaybettirirsin bize. Ta en baştan seni beklemek zorunda kalacağız sonra, hadi.
Kız gitsin ilk önce, ne yapayım?
Ya kız gitmiyor, kız orada bekliyor, atlasana sen. Hadi gel, seni bekliyoruz, gel. Atladın. <laughs> Ya zıplasana, zıplamaya basacaksın.
<laughs>
Hadi hadi baştan gel bir daha.
O saatte gelsene yanıma. Ay.
Ben de mi yanına geleyim ya? Ben niye geliyorum? Ben geçmiştim buraya da gel beraber. Bak bu kadar kolay.
Ah.
Bu kadar kolay Ertuğrul, zıpla. Bir tane daha zıplıyorsun sonra. Evet tırman. Ne yapıyor abicim, sen neler yapıyorsun? Daha en kolay bölümde böyleysek ilerleyen yerlerde ne yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde bitecek bu oyun. Gel. Hadi zıplarsın artık. Bak kız da düştü. Zıpla birazcık. Yürü zıpla, çok iyi. Heh, şimdi buradan geçiyoruz. Tıklayıp açacaksın burayı, tamam mı? Tıklaya tıklaya açıyorsun. Tıkla, birkaç kere daha tıkla. Tıkla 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 gel.
Herkes kendi kapısını açar.
Evet ve buradan aşağı düştük. Gel, seni bekliyorum. Gel. Gel, nereye gittin? Aşağı düşeceksin oradan. Gel hadi yürü.
Ben korkarım.
Ya korkmazsın, yürü Ertuğrul, bir şey olmayacak hadi ya. Ya yürüsene abicim. Yürü yürü, o değil, diğeri diğeri, git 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 git. Seni bekliyoruz bak, burada kaç kişiyiz, yürü. Düş aşağı düş. Heh, şimdi önden sen git hadi. Önden sen git. Kapıyı açıyoruz. Oy, sen burayı yapabilir misin? Ya bir şey de yaparım deme, yaparım de, bak kolay.
Yapamam.
Bak böyle hoppa. Sakın aşağı düşme, çiviler var aşağıda. Zıpla, diğerine zıpla hadi.
Başka yere mi kayboluyorum?
<laughs> Hayır, dümdüz gitmen lazım, kaybolmuyorsun yani, düşmezsen kaybolmuyorsun.
Düşersem
Bir şey olmaz, yeniden doğarsın hadi. <laughs>
bence biz bu oyunu oynayamayacağız.
Ya niye oynayamayalım? Atlasana.
Ben buradan buraya atlarım.
Atla işte, atla abicim, atla hadi. Seni bekliyoruz, atla.
Yalnız bu oyun bir yanlış oyun. Bak bu oyunu oynayamayız. Yani ben buraya atlarım yani.
Tamam Ertuğrul, atlar mısın artık lütfen? Seni bekliyoruz.
Atlayacağım diye korkuyorum işte, atlayacağım diye.
Ya yapman gereken şey tam olarak bu. Ortası boş değil bak, ortasında şey var. Gel atla hadi. Bak ben bir tane daha bile atladım, hadi gel. Hadi hadi yaparsın.
Ama burada siviller var.
Ya bir şey yok hadi. Bir şey olmayacak sana. Atla artık.
<laughs>
<laughs> Ertuğrul ya, sen ne zaman parkur yapmayı öğreneceksin? Al ben de düştüm. Hadi hızlıca yap, hızlıca yap. Git. İlkini yaptın. Adamsın, devam. Aynı şekilde devam etmen gerekiyor şimdi. Atla. Atla abicim. Atlarsın.
Atlayacağım diye korkuyorum, bilmiyor musun?
Ya korkma, neyinden korkuyorsun? Atlasana artık ya. Hadi Ertuğrul atla. Ya. <laughs>
Allah! <laughs> Tablet donuyor donuyor.
Ha, eminim ondandır, eminim ondandır.
Yani elimi biraz bir yüzüme süreyim.
Elini yüzüne sürünce ne oluyor Ertuğrul? Bu sefer bence atladın sen.
<laughs>
Kendine güven, kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
O zaman atla, düşünmeden atla şimdi, düşünmeden atla. Düşünmeden atla. Ya zıplaman lazım ama Ertuğrul, zıplamadan dümdüz yürüyerek olmaz ki. Yapman gereken şey şu ya, bu kadar kolay, al. Bak.
Biz sanırım yanlış oyunu seçtik.
Ya yanlış oyun falan değil, sen yapamıyorsun. Hadi yap şunu artık.
Yanlış oyunu seçtik.
Ya yanlış oyun değil abicim, yanlış oyun değil, yapsana şunu.
Yanlış oyun, yanlış oyun.
Ah.
Bana bir yardımınız ihtiyacınız var.
Ya ne yardım, ne yapsınlar izleyenler, ne yapsınlar sana, anca video like atabilirler. Onu da yaparsanız iyi olur, hazır aklımıza gelmişken.
O zaman sen yardımcı ol.
Tamam sen zıpla bir yapacaksın, sen yaparsın bunları, gerçekten zor değil ya, zıpla artık şuraya ya. Ya zıpla artık, zıplama tuşuna bas artık Ertuğrul. Yapman gereken şey abicim bak tam olarak şu. Ben de tabletten oynamayı hiç bilmem. Sen niye böyle girdin oyuna? Arkadaşlar Ertuğrul first person'da girmiş oyuna, bir dakika ya. Bir çıkalım, Ertuğrul normal 3. bakıştan bizim baktığımız gibi girsin, ondan sonra daha rahat yapar. Ertuğrul'un oyununu düzelttik, geri geldik. O da artık bizim gördüğümüz gibi görüyor. Öncekinde arkadaşlar böyle görüyordu, o yüzden yapamıyordu bence. Şimdi yaparsın diye düşünüyorum. Ertuğrul gel bakayım. Tamamen sorunun kamera açısından dolayı olduğunu kanıtla. Bu sefer zıplayabileceksin değil mi?
Zıplayabileceğim, zıplayabileceğim.
Hadi gel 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 gel, hızlı ol.
Ama lan kız düştü.
Ya kız düşsün, boş ver sen onu. Sen gel, biz kendi işimize bakıyoruz. Zıpladın, harikasın. Bir tane daha yapman gerekiyor. Bundan sonra yanmazsın, merak etme. Heh, çok iyisin. Daha önde gel, daha önde gel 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 gel.
Hop geldim.
Hop geldim, biraz daha biraz.
Allah!
<laughs> Ya 2 saniye düşmeden duramıyorsun, hadi.
<laughs> Oğlum bak kızın kafasına çıktım.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi Ertuğrul, çok az kaldı, yaparsın, biraz daha yürü. Son sonuncu abicim, sonuncu. Sonuncu yaparsın. Yaptın bunu, hadi. Lütfen yap bak. 2 saattir bekliyoruz. Heh, çok iyisin. Şimdi bak buradan buraya. Gelebileceğim mi? Dur bakayım sana. Hadi gelirsin gelirsin gelirsin, gel. Gelirsin lütfen gel. Lütfen lütfen lütfen. Çok iyisin be, yürü. Bu kadar ya, bu kadar kolay, çak.
Şaka mı?
Evet, tablet var elinde. İki eliyle anca tutuyor zaten tableti. Her neyse devam ediyoruz. Uy, uçağın üstüne çıkacağız şimdi, hazır mısın? Zıpla uçağın üstüne. Bak benim gibi, benim gibi çık, hop sonra buraya geleceksin. Uçağı görünce uçağın üstüne atlaman lazım işte Ertuğrul. Atla uçağın üstüne. Çok iyisin. Bekle şimdi, benim yanıma gelince in uçaktan. Nereye gittin Ertuğrul, ne yaptın ya?
Bime gittim ya.
Ya Ertuğrul pazara gittin sen, hadi.
<laughs> Ya bime gittim.
Bu sefer olacak mı bakalım. Ya daha uçak yaklaşmadan niye atlıyorsun uçaktan?
<laughs>
<laughs> <laughs> Hadi Ertuğrul, bu sefer yapacaksın.
Aa!
İnanıyorum sana. Uçağı tutturdun. Doğru zamanda buraya atlaman lazım. Çok iyisin. Bu kadar. Şimdi bu butona basmamız gerekiyormuş. Oy, kapaklar açılıyor buna basınca. Bak böyle geleceksin buradan da, hadi. Yaptın.
Neden?
Çok kolay bu, çok kolay. Zıplayarak bunların üstüne geleceksin. Çok kolay. Sen burada yanmazsın bak, güven bana. Bir tane daha zıpla. Sonra buradan karşıya geliyor musun? Bak tek seferde geçtin sen burayı ya. Ya. Ah benim şom ağzım. Ah benim şom ağzım. Neyse hadi çabuk. Adamsın, hadi gel, seni bekliyoruz burada. Kaç bin kişi seni izliyor şu anda ya.
Ne 1000 kişi mi izliyor?
İzler herhalde, gel yürü. <laughs> Zıpla bir tane daha.
La 1000 kişi izlemesin bana. 100 kişi izletin yeter.
Ya niye 100 kişi izlesin, 1000 kişi izlemesi varken Ertuğrul ya, dua mı ediyorsun, beddua mı ediyorsun? Gel hadi, boş ver, sen nereye atlıyorsun? Ertuğrul nereye atlıyorsun?
Bim'e atladım.
Ya ne bim sevdan var senin ya.
<laughs>
Yürü hadi önden sen.
Bim'de bir işim var sadece onu atladım.
Yürü hadi, boş ver şimdi bimi. Biz bebekten kaçmaya çalışıyoruz burada. <laughs> Zıpla sana. Niye zıplamıyorsun?
<laughs>
Zıpla hadi zıpla, yaptın bunu. Yaptın. Çok iyisin. Bir tane daha şimdi yan tarafa doğru zıpla Ertuğrul. Harika gidiyorsun gerçekten. Aynı şekilde dümdüz zıpla, oradan düşmezsin. Bak böyle.
Oy.
Gel gel hadi gel. Zıpla. Çok iyi yerdesin. Harikasın. Şimdi aşağıya doğru şöyle boşluğa atlama, aman dikkat et.
Şöyle boşluğa doğru atlamayayım da.
Bu ne, burada kafeste biri var. Yok, 400 Robux vermek istemiyorum ben buna. Aynı şekilde Jenga'ların üstünden gideceğiz Ertuğrul, gel. Zıplaya zıplaya. Önden zıpla bakayım nasıl zıplıyorsun, göster abine. Oy ya ne oy, boş yere atladın Ertuğrul. Çabuk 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 ya, bebek yakalayacak bizi, 2 saattir kaçamadık, ne kadar beceriksizsiniz diyecek bize ya. Harikasın, şimdi bak buraya gel. Bunun üstünden şuraya doğru, tamam mı bak. En kısa mesafeden atlamak en iyisidir. Şimdi şuradan böyle. Gel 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 gel. Kral. Bak burası zaten çok kolay. Burada kesinlikle öleceğini düşünmüyorum Ertuğrul. Tek yapman gereken, ölmezsin, her şeyi ölürüm deme bak.
Ben ölürüm, ölürüm, ölürüm. Ya ölürüm.
Kötü söylersen kötüyü çağırsın. Yürü yürü. Oturup ağlayacağına yürü.
Ya ölürüm, yalan söylemeyin.
Bir şey olmaz abicim, yürü sen. Zıplamana gerek yok. Hiç zıplamana gerek yok. Zıplamadan yürüyebilirsin. Şimdi zıplarken düşme şimdi aşağıya. Hadi gel. Tamam. Önden git bakayım nasıl gidiyorsun. Ben arkandayım hadi.
Oğlum, oğlum beni
İttirmeyeceğim seni. Oyunda ittirme yok zaten ya. Sen çok ağlıyorsun bak.
ittirdin ama.
Oyun oynarken çok ağlıyorsun. Birazcık kendine güven, böyle korkak bebekler gibi oynama oyunu. Ya Ertuğrul dümdüz yürümen gerekiyordu. Sadece dümdüz yürümen gerekiyordu. Nasıl düştün?
Şimdi bak ama bu oyun yanlış yanlış. Yes.
Evet, oyun bozuk kesinlikle. Yürümeye başlasan iyi edersin.
Oy.
Daha gelecek çok yolum var çünkü. Bu sefer başaracağız diye düşünüyorum. Ertuğrul yürü. Çok az kaldı bak. Dümdüz yürü. Sadece dümdüz yürümen gerekiyor buradan sonra. Az önce burada düştün. Senin için birazcık zor olabilir dümdüz yürümek. Sen böyle parkurları seversen bir dakika bak, burada ne yapman gerek biliyor musun?
Ne yapmam?
Bak tak diye hemen geri zıplayacaksın. Yoksa kırılıyor hemen. Bak tak tak yapman lazım. Üzerinde beklersen olmaz, hızlı hızlı zıplaman gerekiyor. Yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Uy.
Uy hadi bakalım yap.
Bence yapamam diye düşünüyorum ben.
Yaparsın, hızlı hızlı zıpla yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Durmadan zıplaman gerekiyor Ertuğrul. Zıpla bakayım nasıl zıplıyorsun. Çok iyisin. Çok iyisin. Kralsın. Ya hadi be. Hadi be, sonuncu da gitti.
<laughs>
Ama iyisin bak, gerçekten böyle yap. Bence bu sefer geçersin. Hızlı hızlı zıplama işlerini iyi yapıyor gerçekten. Bak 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 bak. Hadi be. Tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu.
Yalnız bak, beni bu oyuna soktun ya.
Evet, seni bu oyuna soktum ya.
İşte yanlış bir oyuna soktun yani.
Ya oyun yanlış değil. Oyna artık şu oyunu. Hadi bak seni ben... <laughs> Nereye zıplıyorsun?
Bak zıplayamam, bak zıplayamam diyor.
Zıplarsan devam et. Devam et. Zıpla çabuk. Bu sefer yapıyorsun. Yapıyorsun. Ertuğrul <laughs> nereye zıplıyorsun?
<laughs>
<laughs> Dışarı zıplıyorsun Ertuğrul. Yakında bir yere zıpla.
Yalnız tableti bir Oğuz abim eline almalı çünkü yapması gereken bu iş.
Hayır, benim yapmam gereken iş bu değil. Bu senin yapman gereken iş. Yap bakalım. Bak çok iyisin. Bak arkamdan zıplama benim, tamam mı? Hemen arkamdan zıplama. Hop hop bak kırıldı, bekle. Yerine gelmesini bekle. Heh, şimdi sıra sende. Hop hop bekleyebilirsin. Ay az daha düşüyordun. Şimdi son olarak buraya zıplayacaksın. Heh, bu kadar. Aa, kendimiz koyup fırlatacağız. Uy, dur nereye gidiyoruz? Hoppa. Çok iyi.
Hay.
Hadi gel, gel yukarı yukarı yukarı. Bir an önce şu oyunu bitirelim artık ya. Ne işkence çektik. Geliyor musun arkadan?
Geliyorum geliyorum.
Bak yukarı çıkacağız buradan. Buradan da iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Tıkla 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 aç. Kesin bir yerden aşağı düşeceğiz ha şimdi. Ya yine nerelere? Yukarı değil aşağıdan Ertuğrul. Yukarıda gidiş yeri yok buradan. Aşağı düşeceğiz. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Hazır olup olmaman kimseyi ilgilendirmiyor bence, gel. Aa bu ne? Bebek uyuyor, sessiz ol diyor. Allah Ertuğrul. Sen nereye gittin? Gelsene. Heh, koca bebeği görüyor musun? Bak uyuyor burada. Uyuyor burada, tipe bakın. Gerçekten bayağı bir çirkin gözüküyor. Sakın ona dokunayım deme Ertuğrul. Aha uyandı, bebek uyandı geliyor. Bebek uyandı geliyor, kaç.
<laughs>
Bebek uyandı, arkamızdan <laughs> geliyor.
Lan bebek uyandı geliyor lan.
Geliyor geliyor, kaç. Kaçmamız lazım.
<laughs> Seni bebek yes.
Sen daha arkadasın ki. Aa geliyor. Bizden daha hızlı geliyor bu hem de.
Bizden daha hızlı geliyor lan, biz çabuk koşalım he.
Evet, bizden daha hızlı geliyor ve sen ne ara benim önüme geçtin?
Sen yersin bebek ne yapayım?
Hemen abini sattın he.
<laughs> Bebek senin.
<laughs> Aa düğmeye bas diyor. Bu düğmeye basman lazım. Düğmeye basmazsan kapı açılmaz. Ertuğrul düğmeye basacaksın oradaki. Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. Ertuğrul yakalandı. Benim ekranda gözükmüyor ama abicim bak şuradaki düğmeye basman gerekiyor. En baştan şimdi bir daha geleceksin sen. Ben sana düğmeye bas diyorum. Niye beni dikkate almıyorsun?
Ne yapayım?
Hadi gel en baştan bir daha gel. Seni bekliyorum burada.
Yalnız sen de öl bir.
Ben niye öyleyim? Seni bekliyorum burada ben ya. Hadi gel.
Sen de biz şey konuşmuştuk. Ölünce ikimiz de öleceğiz diye konuşmuştuk.
Ya öyle bir anlaşma yapmadık Ertuğrul, o diğer oyundu. Bir önceki videodu. Gelsene burada, ben nasıl öleyim bu oyunda? Reset çeksem bile buradan geri başlarım ben. Bölümü geçtim çünkü. Hadi yürü. Şuna bak ya, kendisi öldü diye beni de öldürtüyor. İyi hadi yardıma geldim. Ben de seninle beraber bomboş koşayım burada. Gel beni takip et, tamam mı?
Tamam. Beraber gidiyoruz şu anda. Bakalım başımıza neler gelecek.
Başımıza bir şey gelmeyecek eğer benim dediğimi yaparsan. Bak düğmenin yerini göstereceğim sana, o düğmeye tıkla, tamam mı? Yoksa kapıyı açamazsın.
Sen düğmeyi aç. Gir.
Ben senin yerine düğmeyi açamıyorum. Herkes kendi düğmesini kendisi açıyor. Anla artık şunu ya. Bak şurada düğme var Ertuğrul. Çabuk gel. Bak buradaki düğmeye tıkla. Tıkla.
Tıkla, yeşili yap onu. Çabuk gel şimdi buradan kaç. Yakalanma bebek. Arkanda bebek, çabuk kaç. Çabuk kaç, arkanda bebek. Koş sana Ertuğrul. Niye bekliyorsun olduğun yerde Ertuğrul?
Yalnız bak ben bu oyunda yakalanırım diye düşünüyorum.
Yeterince yakalanıyorsun zaten ama bir şekilde bitireceğiz işte oyunu. Bakalım bu sefer başarabilecek mi Ertuğrul butona basıp şuradan geçmeyi. Bak açık kapı. Kapı açık, koş. Ertuğrul nereye kaçıyorsun? Ertuğrul yanlış tarafa kaçıyorsun. Ertuğrul bak kapı burada açık abicim. Sen niye buraya doğru kaçıyorsun? Bana söyler misin?
Çünkü görmedim.
Tamam, bu sefer artık butona basmana da gerek kalmadı. Butonu açmışsın zaten. Sadece gelip buradan kaç, tamam mı?
Ben bunu yapamam diye düşünüyorum.
Ertuğrul tek yapman gereken buradan boruya kadar koşmak. O kadar.
Neden ki?
Çünkü öyle, oyun öyle. Evet geldi Ertuğrul, bak dümdüz buradan gir. Sabahtan beri uğraştığımız şey tam olarak buydu. Bunu yapamadın ya. Bunu nasıl yapamadın ben de bilmiyorum. Aşağı düşüyoruz şimdi. Nereye düştük? Aa, bebeğin ağzına giriyoruz. Hayır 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 hayır. Düşüyoruz. Neredesin? Oğlum, ne oluyor?
Gel.
Neredesin ha?
Oğlum biz geldik.
<laughs> Bebek yedi bizi.
Bebek bizi yuttu.
Ha gel şimdi bir de bebeğin içinde devam edeceğiz. Buralar da kolay bence bak. Tak tak yaparsın. Gel bakayım nasıl yapıyorsun. Aa bunlar batıyor mu? Yo batmıyor. Devam et. Gel arkama gel, arkama gel. İkimiz birden bunun üstüne çıksak batar mı? Güzel, hiçbir şekilde batmıyor. Bunları hızlı hızlı geçeriz o zaman. Ya bunları bak güzel yapıyorsun. Diğerlerini yapamıyordun ama bunları yapıyorsun bak. Hadi. Son bir tane daha atlat. Lütfen ölme. Beni haksız çıkartma Ertuğrul. Tamam. Tamam, ben ne zaman güzel yapıyorsun desem zaten ölüyor. Maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor ne yazık ki. Hadi gel, bekliyorum seni diğer tarafta. Şuradan zıpla. Bak en yakın yer orası. En yakın yerden zıplaman lazım. Çok iyisin. Az daha düşüyordun ama her neyse düşmedin. O yüzden devam edebiliriz. Burada güzel. Bak zıpla. Sen burayı iyi yaparsın. Sen burayı gerçekten iyi yaparsın. Gel. Hızlı hızlı git bakayım burada. Hızlı hızlı. Durmadan. Durmadan devam et. Durmadan. <laughs> Tamam, durarak devam et.
Ya.
<laughs> Tamam sen durarak devam et hadi. <laughs> Devam devam devam.
<laughs>
Çok iyi. Çok iyisin. Biraz daha yap. İki tane daha. İki tane daha lazım sadece. Son. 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 Sonuncuyu da yap Ertuğrul, çok iyisin. Uy, dönen şey var ha. Gel arkama gel, arkama gel. Gel arkama.
Şu yeşillere çarpmadan gidecek miyiz?
Evet zıplayacaksın bunun üstünden. Gelsene, seni bekliyorum ben de.
Uy ben yapamam ki.
Ya yaparsın artık, bir şey de yaparım de. Gel. Yeşil şey bu tarafa gelmeden gel. Şimdi üstünden zıpla bunun. <laughs> Nereye atlıyorsun Ertuğrul?
Bime atlıyorum.
Bin bu video sponsor olabilir mi lütfen ya? Heh, şimdi bak bunun üstünden zıpla bir kere. Ya bir sakin olsana, sen niye direkt karşıya atlamaya çalışıyorsun?
Sakin oldum zaten.
Eminim bayağı sakinsin, hadi. 10 dakikalık obby videosu nasıl 2 saatte çekilir örnek arkadaşlar. Bak bunun üstünden zıpla. Üstünden zıpla Ertuğrul. İkimiz de farklı yerde gözüküyor arkadaşlar. Burada çok iyisin. Benle aynı yerde gözükmüyor Ertuğrul'un ki. Şimdi bak bir tane daha ben önden gideyim göstereyim. Buraya zıplayacaksın önce, sonra olur olur böyle şeyler olur olur diye umut ediyoruz yani.
Yani çok az kalmıştı.
Tekrardan buluşmayı başardık. Şu çizgi bir geçsin, karşıya geçeceğiz Ertuğrul. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Ben geçtim, seni bekliyorum. Senin de eğer çizgin geçtiyse atlamaya müsaitsin, atla.
Atlıyorum.
Atlayamıyorsun gibi birazcık da. Ben geçtim ve bölüm 14'teyiz. Ama mecburen Ertuğrul'u bekleyeceğiz. Ben birazcık yardımcı olacağım galiba ona burada. Kardeşimi de birazcık yardımlayarak getirdim buraya.
Gel konuşalım.
Oo, top geliyor buradan. Hayır. Aa bak şuradaki deliklere girmemiz lazım top gelirken. Gel gel gel. Gel aşağı in. Aa! Sen benim ekranıma değil kendi ekranına bak, gelsene. Bak geliyor, dur top geçsin. Geçti. Çabuk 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 çabuk. Git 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 git. Geliyor musun? Gel, geç kaldın geç kaldın, gelme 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 gelme. Bu toptan sonra gel ama hemen. Hemen gel hadi, seni bekliyoruz, çabuk gel. Çabuk gel, o kadar arkaya kaçma. Çabuk bir tane deliğe gir. Deliğe gir, bekle. Heh, şimdi top geçtikten sonra direkt koşacağız, tamam mı? Koş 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 koş. Çabuk Ertuğrul çabuk. Diğer top gelmeden girmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk, gelecek birazdan, gelecek birazdan, gelecek, hop. Sakin. Top geldi, girdin mi girdin. Çabuk koş. Koş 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 koş. Bak burada bir oyuk var. Buraya girmen lazım. Buraya girmen gerekiyor Ertuğrul. Ertuğrul girdin mi? Girdin son anda. Son anda. Fenasın. Dışarı çıkmamıza çok az kaldı bu arada. Yukarı tırmanacağız şimdi. Çocuğun ağzından çıkacağız galiba. Ve burada basamaklar var. Evet, umarım yapabilirsin bunları. Bence yaparsın ya. Yaptın yaptın. Sen var ya bunların kitabını yazmış çocuksun. Sen yapamayacaksın da kim yapacak? Öyle bir atlıyorsun ki ucu ucuna var ya, beni korkutuyorsun ama düşersen bile çok fazla zaman kaybettireceksin bize ama yapıyorsun gibi. Çok iyi gidiyorsun. <laughs> Adamsın bu arada, bir şey değil mi? Tek seferde geçersen burayı var ya, helal olsun. Dümdüz yürüyelim gel. Dümdüz. Vallahi de helal olsun sana, kralsın. Konsantrasyonu topladın mı? Bak düşme oradan ha. Düşme düşme ha, çok iyi. Oo bu ne? Karşıya mı atlayacağız burada? Gel bak, bunlar bizi kaydırıyor ve boyalara çarpmaman lazım. Atlayabilir misin?
Yapamam.
Ya. <laughs> Önden sen git hadi. Hadi yaptım bunu. Atla. Bence burayı yapacaksın bu arada. Karşıya gitmen lazım. Çok iyi gidiyorsun. Olur öyle şeyler.
Ha, şimdi anladım.
Uzun uğraşlar sonucu buraya geçtik. Gerçekten bayağı bir uğraştırdı. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Ertuğrul peşimde misin? Gel gel. Ay, zıplaman lazım orada en sonda. İleri doğru git. Yürüt kendini ileriye doğru. Kralsın. Bir tane daha butona basmamız isteniyor buradan. Aa, bunlardan da kendi yolumuzu mu yapacağız? Kendi yolumuzu koyarak gideceğiz. Tamam, bu da kolay bence. Şöyle koyduğumuz zaman bunu koyduk ya. Şimdi buradan geri alıp buraya koyacağım. Arka arkaya 500 tane şey almamıza gerek yok. Bak koy, gittikten sonra tıklayıp geri al onu, gel. Ertuğrul aşağı atlama, burada da düşmezsin be. Ertuğrul karşıya geçti, şimdi bizim gelmemizi bekliyor. Biz de geldik sayılır. Lütfen artık şu oyun bitebilir mi? Gel aşağı atlayacağız, gel. Çık şuradan çık.
Allah!
Aa, nereye geldik? Aa, dışarı mı çıktık? Ne oluyor?
Evet, ne oluyor?
Hızlanacağız burada bayağı. Burada bak ama durabiliyorsun. Bak dura dura gidebilirsin burada, yanacağından korkuyorsan zıplayacaksın sonra böyle, gel.
Ne?
Zıpla zıpla hadi zıpla. Hoppa! Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol Ertuğrul.
<laughs>
Hadi gel birlikte. Sakin ol önce Ertuğrul. Bak buraya gel, bekliyorum seni burada. Gel buraya.
Gel. Burayı tabletten geçmek gerçekten çok zor. Çünkü bir anda sağa sola kayabiliyorsunuz. Bilgisayardan geçmek kolay da. <laughs> Zavallı Ertuğrul 2 saattir geçemiyor. Bir ben bitireyim bakayım ne varmış burada. Ben gideyim mi?
Neden?
Tek başıma gideyim mi ben buraya?
<laughs> Neden ki?
Seni bırakmayayım mı orada? <laughs> Ha, bırakırsam ne olur?
Bırak. <laughs>
Dur bakayım, bekle bekle. Seni de bir getirmeye çalışalım o zaman buraya. Sen kendi başına geçebilecek gibi durmuyorsun çünkü. Bir iki saatte ben uğraştım. Ertuğrul sonunda buraya getirebildim. Bu oyunda o kadar çok uğraştım ki son zamanlarda hiçbir videoya bu kadar uğraşmamıştım gerçekten. Ertuğrul lütfen bitsin artık şu oyun. Bu neymiş? Silah al diyor. Silah aldık. Kimle kapışacağız? Aa, bebekler geliyor. Bebekler ateş etmen lazım Ertuğrul. Öldür bebekleri, öldür. Sakın senin yanına yaklaşmalarına izin verme. Ertuğrul, Ertuğrul öldürmen lazım onları. Sağa sola kaç sürekli. Sağa sola kaç sürekli. Arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan <laughs> geliyorlar Ertuğrul.
Allah!
<laughs> Kaç.
Allah!
Sakın durma. Olduğun yerde durma. Ateş et sürekli.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Baştan bir daha yapacaksın o zaman. Neyse ben hala yaşıyorum. Bunların ardı arkası kesilmiyor galiba. Neyse ben bayağı bir indirdim bunları. Ben indireceğim birazdan. Çok az kaldı evet. Bayağı vurdum, temizledim burayı. Aa, koca bebek harekete geçti, ne oluyor? Buradan devam etmem gerektiğini söylüyor bana. Ertuğrul hala orada bebeklerle kapışıyor kendi ekranında. Ertuğrul da bebeklerin hakkından geldi, gel. Bu taraftan artık özgürlüğe gitmemiz gerekiyor Ertuğrul ya.
Ben gidiyorum özgürlüğe.
Hadi hep beraber, 2 saattir seni bekliyorum zaten. Sen olmasan 20 defa bitirmiştim ben bu oyunu. Arkamdan geldi de arkada kalma şimdi ya. Yine öldürürsen seninle uğraşamam ben. Gel bakayım bir. Çıkalım şuradan yukarı ve evet. Bebek kafalı arabam bu ne? Aha.
Allah, ben gittim.
Aha. Seni alamadım. Dur. Ha, sen de gel. Kendi arabanı alıp gel sen de. Kendi arabanla gel sen de hadi. Kafasına çık onun kafasına.
Çıkamıyorum.
Yukarıdaki merdivenden çıkacaksın.
Nasıl?
Arkada merdiven var ya, onun tepesine çıkacaksın. <laughs> Evet, ikimiz de geldik Ertuğrul. Gel bak, şunları alınca hızlanıyorsun. Bunları alınca da boost veriyorsun. Oyunumuzun sonu böyleymiş. Kocaman altından bizim heykelimizi diktiler buraya.
Evet öyle. Ama sevdim heykelimi.
Evet, heykelini sevdim. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bayağı bir kanser oldum açıkçası. Oyun beklediğimden çok daha uzun sürdü. Ertuğrul sağ olsun.
Çok kolay, çok kolay zaten.
Evet, çok kolay. <laughs> Kesinlikle çok kolay bir oyun. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.